Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Trabzonspor altı yüz milyon rebuild yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoş geldin Lautaro Martinez. Hoş geldin Bruno Fernandes. Hoş geldin Vitinha. Hoş geldin Son Heung-min. Hoş geldin Palhinha. Hoş geldin Jan Oblak. Hoş geldin Schlotterbeck. Hoş geldin Joatan Tah. Hoş geldin Di Lorenzo. Son olarak hoş geldin Ferdi Kadıoğlu. Arkadaşlar bütün para bitti. Kadromuz böyle oldu. Çok iyi bir kadro oldu. Yukarıda sadece Fisçe kaldı. Hemen simüle etmeye geçelim. E, simüle etmeye geçiyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Önceki videoda on beş like istemiştim. on beş like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. Video hala izleniyor. Fenerbahçe Rebuild. Bu video sizden on beş like bekliyorum ama yirmi like atarsınız ve size güveniyorum. Hiç çok uzatmayın. Avrupa Ligi ikinci eleme turu ilk maç. üç sıfır kazandık. Bu arada yani önceki videoda Fenerbahçe şampiyon olmuştu. Bir tane arkadaş yazmış Fenerbahçe şampiyonluğu çıktım. Zaten Rebuild arkadaşlar, ben Galatasaraylıyım ama her takımı desteklerim yani. Her takıma saygım var, her takımı desteklerim değil. Neyse geçtik. Çok teşekkür ederim. üç yüz yetmiş üçe düşmüştük. üç yüz yetmiş altıya toparlamışız. Yani sizi o kadar seviyorum ki yani. Çok çok seviyorum. Ne kadar severim dersem o kadar azdır. Yani yalan söylüyorsam şuradan şuraya gitmek nasip olmasın inşallah. Gerçekten çok seviyorum. Ne çok uzatmayalım. Abone olmayanlar canı sağ olsun. Duygu sömürüsü yapmayayım. Teşekkür ederim. Çok uzatmayalım, geçelim. Avrupa Ligi üçüncü eleme rövanş maçı. Lautaro Martinez hat-trick attı. Evet, playoff'tayız. Ve derbi maçına hoş geldiniz. Çok kritik. Osimhen bir sıfır kaybettik. İyi, iyi kazandılar ama. Alanyaspor ile yapıyoruz. Palhinha, Bruno Fernandes, Martinez üç sıfır. Avrupa Ligi playoff ilk maç. Rakibimize deplasmanda altı tane taktık. Geçtik içinden. Bodrum Spor ile yapıyoruz. Bodrum'u berabere kaldık.
Avrupa Ligi playoff rövanş maçı. Vitinha Palhinha iki sıfır ve bakalım Avrupa Ligi'ndeyiz. Avrupa Ligi lig aşamasına gitmeye hak kazanıyoruz. Hadi kolay bu kura. Manchester United, Rijeka, Lask, Atletico Bilbao, Ludogorets, uh. Yani, yani kura biraz iyi. Ulusal Kupa ikinci tur ilk maç. Yine Malatya'yı deplasmanda dört sıfır kazandık. Başakşehir ile yapıyoruz. Palhinha, Bruno Fernandes, Jadonta üç sıfır. Bu arada arkadaşlar dün video çekemedim. Dün çünkü çok vaktim yoktu. Çok az kalmıştı. O vakitte de yani on birde çeksem izlenmezdi. O yüzden öyle yani. Ama bir gün iki video çekeceğim. Onu unutmayın. Adana Demirspor ile yapıyoruz. Muhammed Can bir sıfır. Ne ara on hafta oldu ya. Zaman çok hızlı geçiyor işte oyundaki gibi. Zamanınızı iyi değerlendirin arkadaşlar. Çok tüyo verdim ya. Neyse çok şey yapmaya devam edelim. dört sıfır. Aa, yenildik mi lan? Avrupa Ligi lig aşaması ilk maç Manchester United'ı yenemedik maalesef. Tamam, moral bozmak yok. otuz birinciyiz. Hatayspor ile yapıyoruz. sıfır sıfır berabere kaldık. Yani şampiyon olamayacağız büyük ihtimal ama şampiyon olmamız lazım bu kadroyla. En azından böyle şampiyonluk yarışını zorlamalıyız. Sivasspor ile yapıyoruz. Oo, yedi sıfır. Vallahi liderle sekiz puan fark var. Lig aşamasının ikinci maçı. Liderliği belki almayabiliriz ama en azından ikinciliğe yükselelim. on dördüncü şu an. Ferdi Kadıoğlu kırmızı kart yemiş. Göztepe ile yapıyoruz. Bruno Fernandes. Enis Bardi iki sıfır. Hala üçüncüyüz. Avrupa Ligi aşaması üçüncü maçı Lask'ı Son Heung-min, Vitinha, Edin Visca'nın golleriyle kazanıyoruz. yedinci lige yükseldik. Samsunspor ile yapıyoruz. Lautaro Martinez. Yine Martinez. Muhammed Cham üç sıfır.
Kasımpaşa ile yapıyoruz. Martinez iki tane derken dört sıfır kazandık. Puan farkı azıcık düştü. Avrupa Ligi lig aşamasının dördüncü maçı çok kritik maç. Ferdi Kadıoğlu, Palhinha iki sıfır. Dördüncülüğe yükseldik. İyi gidiyoruz. İki yerde de. Cordosa attı. Atmamız lazım. Lautaro Martinez son dakikalarda çevirdik. İkinciliğe yükseldik. Puan farkı beş. Çok iyi oldu bu. İlk yarıya iyi girdik. Avrupa Ligi lig aşamasının beşinci maçı. Martinez'in golüyle bir sıfır kazandık. İkinciliğe yükseldik. Tamam. Simon Banza ve Muhammed Can. Trabzon ay Konyaspor ile yapıyoruz. dört sıfır. Hala puan farkı beş. Derbi maçına hoş geldiniz. Çok kritik. Szymański bir sıfır kaybettik maalesef. Üçüncüde düştük. Kötü oldu biraz. Hatta baya kötü oldu. Ulusal Kupa dördüncü tur. üç maç. Ay, üç sıfır. Tövbe tövbe, iyice kafa yedim. Abi bir durun ya. Ya kırmızı yiyorsunuz ya bir şeyler oluyor yani. Avrupa Ligi Lig aşamasının altıncı maçı Panathinaikos ile yapıyoruz. Fatih Terim de burada çalışmıştı. yedi sıfır ezdik geçtik. Liderliği aldık. Şu an Avrupa Ligi'nde lideriz. Herkes bizi görüyor. Türkiye'mizi temsil ediyoruz. Rizespor ile yapıyoruz. Lautaro Martinez. Martinez, Vitinha, Okan Yokuştu dört sıfır. Son Kupa dördüncü tur maç maçı üç sıfır kazandık. Bayağı iyi gidiyoruz. Şu an gol kralını biz ne şöyle göstereyim. Avrupa Ligi lig aşamasının yedinci maçı Ajax ile yapıyoruz. Ajax'ı da dört sıfır devirdik. Liderliğimizi sürdürüyoruz. Son bir maç kaldı. Antalyaspor ile yapıyoruz. Martinez, Bruno Fernandes, Martinez hat-trick, Martinez shot yedi sıfır. Eyüpspor ile yapıyoruz. Ferdi, Töküz karşılıklı goller. üç bir kazandık ama. Avrupa Ligi lig aşaması son maçı Salzburg ile yapıyoruz. Ezik geçtik, deplasmanda beş sıfır kazanarak Avrupa Ligi'ni otuz iki otuz altı takım arasından lider bitirip son on altıya kalmaya hak kazanıyoruz. Çok iyi bir başarı Avrupa Ligi'nde hele hele. Derbi maçına hoş geldiniz. Kritik haftada üç sıfır kazandık. Artık lider olmak istiyoruz.
Şampiyon olmak istiyoruz. dört sıfır. Puan farkı gittikçe kapanıyor. Heyecan dorukta Bodrumspor ile yapıyoruz. Edin Visca, Son Heung-min, Palhinha üç sıfır. Ulusal Kupa çeyrek final ilk maç. Rafa Silva kendi kalesine atmış. Nasıl oluyor oğlum? Başakşehir ile yapıyoruz. Berabere kaldık. Bir tık kötü oldu. Ama puan farkı dört. Şu an Fenerbahçe ile Galatasaray'ın arasında puan farkı sıfır. Avarajla Galatasaray hala lider. Ulusal Kupa çeyrek final rövanş maçı. Beşiktaş'ı burada da iki sıfır yenerek yarı finale yükseliyoruz. Ligde yine Beşiktaş'la karşılaşıyoruz. Bu ne ya? dört sıfır kazandık burada da. Puan farkı hala dört. Maalesef Lautaro Martinez oyunda yok ama Avrupa Ligi son on altı ilk maç atmamız lazım. Atamadık maalesef. Çok kötü oldu bu. Ya Lautaro Martinez niye kırmızı diyorsun ya? Yapma be. Neyse, Gaziantep'i Vitinha'nın golüyle kazandık. Puan farkı dört hala. Heyecan dorukta. Adana Demirspor ile yapıyoruz. Palhinha son dakikada bizi şampiyonluk yarışından etmedi. Şöyle az kadroyla ofansif çıkalım. Avrupa Ligi son altı rövanş maçı. Vitinha dakika bir gol bir dedi. Lautaro Martinez attı. iki sıfır ve çeyrek finaldeyiz Avrupa Ligi'nde. Çok iyiyiz şu an. Şampiyonluk yarışındayız. Hatay Spor ile yapıyoruz. Lautaro Martinez bir sıfır. Şöyle. Sivas Spor ile yapıyoruz. Lautaro Martinez yine Palhinha son. Martinez dört sıfır. Hayır ya. Ulusal Kupa final ilk maç. Mertens attı. Bir tane daha atmamaları lazım. bir sıfır tamam. Çok garantili bir şey değil.
Sakat oyuncu yokmuş. Az kadroyla çıkacağız. Ofansif. Ulus Avrupa Ligi çeyrek final ilk maç. Nasıl bir maç bu? dört iki kazandık. Çok iyi oldu bu. Evet, devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Göztepe ile yapıyoruz. Martinez, Martin, Martinez. Konuşamıyorum ya. Kazandık. Şöyle abim. Az kadroyla çıkalım. Ofansif, ofansif yapalım. Ulusal Kupa yarı final rövanş maçı. Şu an berabere toplam skorda yenildik maalesef. Yapacak bir şey yok. Yürü. Defansif oynayacağız. Atalım Palhinha. Çok kritik bir gol. Toplam skorda geçiyoruz. Avrupa Ligi'nde yarı finaldeyiz. Şampiyonluk yarışına bakalım. Oo, ama Galatasaray iki maç fazla oynamış ve şimdi tak tak. Puan farkı yine dört ya. Tra- ay, Samsunspor ile yapıyoruz. beş sıfır. İkinciliğe yükseldik. Kasımpaşa ile yapıyoruz. üç sıfır. Puan farkı dört. Hadi be. Puan farkı dört. Puan farkı dört. Hadi. Enis Bardi attı. Martinez. üç sıfır. Puan kaybetmedi. Son iki maçta her şey belli olacak. Her an her şey olabilir. Avrupa Ligi yarı final ilk maç. Atmamız lazım. Atmamız lazım. iki iki. Çok kritik. Lazio bizim için kolay bir rakipti ama zorlandık. Konyaspor ile yapıyoruz. iki sıfır. Burada Galatasaray puan kaybetmesi lazımdı. Garantiledi maalesef. Şampiyon olamadık maalesef. Ofansif oynayacağız. Avrupa Ligi yarı final rövanş maçı Martinez. Martinez. üç bir ve Avrupa Ligi finalindeyiz. Çok kritik. Çok kritik. Ve ligin de kapanış maçına hoş geldiniz. Vitinha. üç sıfır kazandık. dört puan farkla şampiyonu yedik. İkinci olduk. otuz altı maçta otuz bir galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet, doksan dokuz gol atıp altı gol yemişiz, doksan üç avaraj, doksan altı puan. Gol krallığında Lautaro Martinez ikinci bizden. Asist krallığında Bruno Fernandes bizden ikinci. Biz ikinci takımı aldık resmen.
Abo, Avrupa Ligi final maçı. Kolay bir rakip aslında. Avrupa Ligi final maçı. Bruno Fernandes. Lautaro Martinez iki sıfır be. Ve Avrupa Ligi bizim. Avrupa Ligi. Avrupa Ligi bizim. Çok iyi bir başarı Trabzonspor için. Ve burada Kulüpler Dünya Kupası da var. Kulüpler Dünya Kupası final maçı. Bunda beş bir kazanıyoruz ve kulüp mücadele uğraş az falan filan derken kazandık. Çok iyi başarı. Bence çok başarılıydı. Çok iyiydik. Oyuncu ödülleri iki bin dört iki bin beş. Altın ayakkabı Galatasaray'dan Osimhen, Altın eldiven Kurta, Ballon d'Or'u Mbappe kazanmış. Kulüp mücadelesi uğruyoruz. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.